We catch you slipping fast, well you get torture.
Selam ponçiklerim, bugün sizlere Mamamoo üyelerinin anime halini göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bence güzel oldu. Evet, ilk üyemiz Hwasa. Bence çok güzel oldu. Sıradaki üyemiz Solar. Tabii ki yine çok güzel oldu. Sıradaki üye Wheein. Bence yine çok Y Z L oldu ve son üye Moonbyul. Biliyorum hepsi çok güzeldi her zamanki gibi ama bence en güzel olan üye Solar. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ponçiklerim öpüldünüz, bay bay.